Arkadaşlar, ben Yusuf Ertürk, elektrik elektronik mühendisiyim. Aynı zamanda yurt dışı pazarlama, yurt dışı ticaret yapıyorum. Bugün sizlere piyasada bulunan Kore markalı Atomy diş fırçasının hayatınızı nasıl değiştirebileceği konusunda, kalitesi ve fiyatı konusunda bahsetmek istiyorum. Evet, şu gördüğünüz Atomy marka diş fırçası Türkiye'de yeni satılmaya başlayacak. Bu diş fırçasının bir özelliği var. Bu diş fırçası sizin sadece dişlerinizi temizlemez, ağzınızdaki yaraları gidermez, aynı zamanda hayatınızı bile değiştirebilir bu diş fırçasını kullandığınız takdirde. Evet, bu nasıl olabileceksin? Nasıl bir diş fırçası benim hayatımı değiştirebilir? Hatta hayatınızın hikayesini yazmasını, yazmanıza sebep olabilecek bir diş fırçası. Bu nasıl olabilir? Bundan bahsedeceğim size. Diş fırçasının özelliği, özellikle şu anda bu Kore malı demiştim. Made in Korea. Aynı zamanda çok özel bir diş kılları var. Çünkü sıfır nokta on sekiz milimetre kalınlığında ve uç kısımları özel olarak e, yuvarlaklaştırılmış. Diş eti, diş etine, diş eti, e, diş minelerine zarar vermeyecek şekilde, ayrıca dişteki plakları ve diş taşlarını temizlemeye yönelik e, özel bir uçları var. Ve bu diş fırçasının çok önemli bir özelliği piyasada bulunma diğer fırçalara nazaran antibakteriyel olması. Çünkü diş kılları, e, diş e, tüylerin üzerinde, e, diş fırçasının tüylerin üzerinde özel bir kaplama ile antibakteriyel kaplama var. Bu kaplama sayesinde bakteri barındırmıyor arkadaşlar. Biliyorsunuz e, özellikle diş fırçanın bulunduğu yerler nemli ortamlardır ama bakteri barındırmama özelliği çok önemli bir özellik bence. Fiyatına gelince bu özellikteki, özellikle sap kısmındaki kalite olarak da çok güzel, materyal olarak. E, piyasada bulunan muadillerine nazaran çok daha hesaplı bir ürün. Ya bunu diyeme, dememiz mümkün. Çünkü hatta neredeyse marketteki diş fırçaları fiyatına ama bu kalitede. Önemli bir e, kaliteli diş fırçası. Şimdi bu diş fırçasının hayatınızı nasıl değiştirebilir? Bu videoyu seyrediyorsanız büyük ihtimal diş fırçasıyla bir, bu diş fırçasının haberiniz vardır. Belki de kaliteli bir diş fırçası almak istiyorsunuzdur. Eğer bu diş fırçasından iki set aldığınız takdirde memnun kaldınız ve çevrenize ta- tavsiye ettiğiniz takdirde ve çevrenizdeki kişiler bu ürünleri kullandığı zaman, bu diş fırçalarını ve Atomy markası ürünleri kullandığı zaman artık bundan sonra hayatınızda diş fırçalarını büyük ihtimalle bedavaya getirebilirsiniz. Yani iki set diş fırçası seti almakla ve aldığınız memnuniyetinizi çevrenizdeki insanlara söylemenizi, onların almasını sağlamakla artık hayatınızda diş fırçasına bundan sonra para vermeyebilirsiniz. Çok daha önemli. Eğer bu memnuniyetiniz gerçekten çok iyiyse, yani benim gibi video çekmeye yönelik bir e, duruma gelmişse ya da e, hayran kalmışsanız, herkese söylerseniz o zaman hayatınız değişebilir. Çünkü neden? Bu tavsiye ettiğiniz takdirde bu diş fırçaları marketlerde, mağazalarda satılmıyor. Sadece ve sadece Atomy'nin kendi web sitesinde satılıyor. Online satış sitesinde kişilerin kaydolup, kaydolup almaları gerekiyor.
Ve sizin tavsiye ettiğiniz kişiler kendi sizin referans numaranızı siteye kaydolup ürün aldıkları takdirde şirket bunun sizin tarafınızdan e, refere edildiğini biliyor ve herkes sizin alt grubunuzda yerleşmiş oluyor. Ve tavsiye ettiğiniz kişiler de memnun kalıp başkalarına tavsiye ettikleri takdirde onlar da diş fırçalarını bedavaya getirebilirler ve onların onlar da başkalarına tavsiye ettikleri takdirde onların da hayatı değişebilir. Sadece bunu bedava getirmekle hayatınız değişeceğini söylemiyorum tabii ki. Fakat Atomy'nin yaklaşık dört yüz çeşit ürünü var ve çok kaliteli ve dünya kalitesinde, dünyada on bir sırada bir Atomy firması var. Ve Amerika, Kanada, Avustralya gibi birçok ülkede aktif on bir yıldan beri ve dünyada en çok satılan ürünler bu firmaya ait. Yani şöyle söyleyeyim, bu tavsiye pazarlaması alanında dünyada en çok satılan on ürün arasında dört ürün bu firmanın. Özellikle anti-aging, yüz kremleri, el kremleri, ayrıca gıda takviyeleri gibi ürün grupları var. Bu diş fırçasından başlayarak kişi diğer ürünleri de alabilir ve onları aldıkları zaman işte hayatınız değişmeye başlıyor arkadaşlar. O nedenle bir diş fırçası hayatınızı değiştirebilir. Ee, daha detaylar için beni arayabilirsiniz. WhatsApp numaramız var. Ayrıca tabii e, dediğim gibi referans numarasıyla almanız gerekiyor ürünleri e, Atomy sitesinden. O referans numarasını biz verebiliyoruz. Bizim referans numaramızı kullanmanızın size avantajı olabilir. Yani Atomy ürünlerini kullanmanın haricinde. Biz uluslararası bir çalışma yap, uluslararası pazarlama yapıyorum demiştim. Yurt dışında müşterilerimiz var. Biz bu ürünleri yurt dışında da tanıtım yapıyoruz. Normalde kendi alanım farklı bir alan, tekstil alanında çalışıyorum. Fakat ekstradan tekstil alandaki müşterilerime ben Atomy ürünlerini de tavsiye ediyorum. E, çünkü biliyorum ki onlar da kullanacaklar, onlar da memnun kalacaklar. Çünkü geçen, geçenlerde Kanada'daki bir müşterime tavsiye ettik. Müşterimiz aynı şekilde diş macunu ve diş fırçasını almış Atomy'nin ve çok memnun kalmış. E, o nedenle sizin de memnun kalıp bizimle çalışacağınızda da memnun kalacaksınız. Çünkü yurt dışı pazarlamamızdan dolayı yurt dışında yaptığımız e, üyelerden de siz ekstradan faydalanmış olacaksınız. Yani gerçekten hayatınız değişebilir. Şu diş fırçasını alıp kullanıp tavsiye etmeye başladığınız andan itibaren. Teşekkürler. Arayınız.